İşte şunları sevmiyorum ay.
Neyi kız?
Ay ne bileyim yağ gibi bir şey kız.
Ya canım. Yağsı kanka.
Yağsı değil mi?
E kız? Ne olacak ay başta? Oh.
Ay ne güzel oldu kız.
Vallahi ne güzel yerler ama. Kız bana biz <laughs>
Ha.
canım benim ya.
Ama.
<laughs> Ama yağmur yok mu?
Ha.
Gitti taşlık diye bir şey aldı, tamam mı?
O ne kız?
Kız ne bileyim ay aldı geldi işte. Ben bunu çok seviyorum yapakta yiyek diye.
Ha.
Onu da anam buzluğa koymuş.
Börce gibi mi kız?
He?
Börce gibi mi?
Kız yok et. Et ay.
O gibi. Et mi?
He kız.
Ha.
Almış anam onu. Dedi ki ben bunu çok seviyorum. Kızartak da yiyek dedi. Tamam mı?
Ha.
Ben de diyorum ki bu ne ay? Bu ne böyle? Neresi bu? Hayvanın neresi bu diyorum, tamam mı?
Ha.
Bu da diyor ki ben bilmiyorum diyor. Dedim ki ay sen bilmediğin şeyin neresiyse yani.
Yemeğini nasıl edeceksin? Neresiyse nasıl yiyeceksin?
He neresi olduğunu bilmeden dedim nasıl olacak o iş?
He. Ha.
Dedi midesi mi neresi dedi ben bilmiyorum ay dedi. Ben de
Ay sevmem. Ay şunu atacağım kız.
yok canım. Ben de oradaki kızlara sordum ay. Taşlık ne oluyor dedim.
Ne dedi ay?
Canım bana bir tuhaf baktılar.
Ne dedin sen?
Taşlık.
Taşlık.
Hı.
Ha.
Bana bir tuhaf baktı kız. Böyle bir yüzünü falan buruşturdu. Dedim ne oluyor ay neresi olabilir? Tavuğun şeyi yok diye düşünüyorum. <laughs> Var mı canım tavuğun taşları?
Taşakları mı diyorsun ay?
Yok ay.
Taşı ne kız?
Ay ne bileyim ay sana soruyorum işte.
<laughs> Ay ben ne bileyim taşı olduğunu bilmiyorum ki.
Kız horozun, horozun, horozun. <laughs>
Horozu ne mi? Ay bilmiyorum valla neymiş?
Canım taşlık. <laughs> Meğerse şimdi tavuklar taşıyor <laughs> yani midesine oturmasın, ağırlık etmesin diye.
He. Öyle mi?
O midesinin altında taşlık varmış canım. O da mideymiş.
Ama
Taşların hepsi orada toplanıyormuş. Orada öğütüyormuş onu falan böyle. Kız bana öyle bakınca ben de yanlış anladım. Ay ne bileyim.
ben olsam ben de öyle bakarım. Ama bence o da bilmiyordu.
Tabii ay.
Onun öyle bak.
Bilse öyle mi bakar?
He. Ayıp mı ettim ay? Motorcuya.
Canım. <laughs> Vallahi adam şöylece bir...
Ne bana mı baktı ki? Baktı mı ki kız?
Yok ay.
Bakmadıysa ben ne yapayım?
Canım muhabbet ediyordu. Sana bir şey söyledi adam. O yüzden yüzüne baktı ay. Baktı ki senden yüz bulamıyor.
Ma pek de dalgalıymış falan deyince baktık ki adamın yüzüne bakmıyorsun, etmiyorsun.
E ne diyeceğim ya?
Oğlan bu sefer de bana baktı, niyesin?
Sana mı baktı?
Gülümsedi he.
Öyle mi etti kız?
He. Kız yüzümüze bir şey söylüyor adam, sen kafanı dönüyorsun. Ay niçin, o da bana baktı.
Ay ne diyeyim ay?
Bana bakınca ben de gülümsedim ayıp olmasın diye. He aynen canım dedim.
Deniz de dalgalı diyor. Benim de gözümün gördüğü şeyi ben nasıl onaylayayım? Kız dalgalı işte.
Canım adam muhabbet etti ay. Kız adam 40 yılın başı deniz görmüş diye mutlu oldu ay. O yüzden muhabbet edeyim azıcık dedi. İçi açıldı oğlanın. Her gün oralarda buralarda evlerin dibinde geziyor oğlan da. 40 yılın başı <laughs> denizi görünce bir mutlu olacağı tuttu. Sen de oğlanın ağzına sıçtın bıraktın orada.
He. Sevmiyorum ben erkek sevmiyorum oğlan.
Ma nasıl sevmiyor o da?
Yok. Mesut iyice de soğuttu her şeyi.
Canım ne güzel yerler, ne güzel yerler. Kesin hiçbir şey duyulmadı.
Ay bence.
Ay ne güzel akıl ettim ay.
Ay ay.
Değil mi kız? Vallahi. Tuzu basmışım ana. Güneş gidiyor ay.
Ha.
Ama gitme kız.
Ay vallahi ne biçim gidiyor.
Nereye gidiyorsun ay? Daha saat 7 bile değil. Ama saat kaç kız?
Bulut geçer. Bulut geçer şimdi.
Anam o bulutu geçene kadar aşağı inecek ay.
7. Yok. Evet.
Kaç?
7.
Ama gidek de banyo yapak ay. Yapış yapış olduk mu?
Yeah.
Neyse yeter ay. Haydi görüşürüz.